Bugün sizleri teknoloji ve hızın kalbinin attığı bir yere, Güney Kore'ye götürüyoruz. Güney Kore yalnızca pop müziğiyle, dizileriyle ya da yüksek teknolojili markalarıyla değil, aynı zamanda dünyanın en hızlı internetine sahip ülke olmasıyla da dikkat çekiyor. Peki bu hız ne demek? Gerçekten günlük hayatta nasıl bir fark yaratıyor? Gelin birlikte inceleyelim. Güney Kore'de ortalama internet hızı iki yüz elli megabit civarında. Bu Avrupa ülkelerinin ve Türkiye'nin çok üzerinde. Türkiye'de bir gigabayt büyüklüğündeki bir filmi indirmek sekiz on dakika sürerken, Güney Kore'de aynı filmi indirmek sadece otuz saniye sürüyor. Veya Türkiye'de dört K çözünürlükte bir YouTube videosu izlerken bazen donmalar yaşanabiliyor. Güney Kore'de ise insanlar aynı anda hem dört K çözünürlükte video açıyor, hem de online oyun oynuyor, hem de devasa dosyalar indiriyor. Ve internet hızında hiçbir düşüş olmuyor. Ayrıca Türkiye'de bir online toplantıda yaşanan bağlantı kesintileri Güney Kore'de neredeyse hiç yaşanmıyor. Bizim bir iki saatte yüklediğimiz bir videoyu Güney Koreli bir YouTuber dakikalar içinde yükleyebiliyor. Bu fark hayatın her alanına yansıyor. Eğitimden sağlığa, eğlenceden ekonomiye kadar. Güney Kore'de internet sadece hızlı değil, aynı zamanda her yerde. Metroda, otobüste, hatta dağ köylerinde bile yüksek hızda internete bağlanabiliyorsunuz. Düşünün, sabah işe giden bir Güney Koreli metroda saniyeler içinde bir film indirip yol boyunca izleyebiliyor. Online oyun tutkunları içinse Güney Kore adeta bir cennet. Çünkü oyunlarda milisaniyelik gecikme bile neredeyse yok. Peki bu hız neden önemli? Çünkü Güney Kore sadece kullanıcılarına hızlı internet sunmuyor. Aynı zamanda bu hız sayesinde beş G teknolojisinin dünyadaki öncülerinden biri oldu. Yapay zeka, akıllı şehirler ve robot teknolojisi gibi alanlarda dev yatırımlar yapıyor. E-spor, yani profesyonel bilgisayar oyunları Güney Kore'de milyar dolarlık bir sektör haline geldi. Yani bu hız sadece film izlemek için değil, aynı zamanda ülkenin ekonomisini büyütmek ve teknolojide lider olmak için kullanılıyor. İşte bu yüzden Güney Kore yalnızca teknolojinin değil, aynı zamanda hızın ülkesi olarak biliniyor. İnternet orada bir lüks değil, yaşamın vazgeçilmez bir parçası. Belki de geleceğin şehirleri, teknolojileri ve yaşam biçimleri bugün Güney Kore'nin sokaklarında test ediliyor. Kim bilir, belki de birkaç yıl içinde biz de internete bağlandığımızda artık Güney Kore hızında diyebileceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.